Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün on sekiz Ağustos iki bin yirmi üç. Bir, iki, üç konuyu aslında sizinle konuşmak istiyoruz. Birinci konu, Amerika Türkiye'ye bağlı bazı çete grupları ki bunlar Afrin'de, Serekaniye'de, Tel Abyad'da, Rojava'da birçok yere saldıran, birçok cinayet işleyen, katliam yapan çeteler, bunlara bir yeni yaptırım kararı aldı. Bu ne anlama geliyor? Amerika Birleşik Devletleri bunları yeni mi tanıdı? Geçmişte bunların Amerika'yla ne tür ilişkileri vardı ve şimdi ne yapıyorlar? Buna bakacağız. Bir diğer konumuz da arkadaşlar, Zap'tan da bugün yeni bazı bilgiler dolaşıma girdi. Aslında Gerilla T V bir görüntü yayınladı ve orman yangınları, daha doğrusu yakılan ormanlar, çünkü bir görüntü çıktı. Daha evvel de benzer görüntüler çok çıkmıştı ve Şırnak'ta askerler roket atarak ormanlık alanı ateşe veriyorlar. Hemen ondan başlayalım. Aslında e, Gabar'da e, zaten bugün Mezopotamya Haber Ajansı'nda bir haber var. Petrol bulduk dedikleri Gabar'da e, ya, yani kesilmeyen ağaç bırakılmamış gibi korucular ve askerler el ele ve e, yine Siirt'in Mereto Dağı'nda, yani Herekol Dağı'nda pardon, birçok yerde askerler ve korucular bazı yerlerde yangın çıkarıyorlar, bazı yerlerde de ağaçları kesiyorlar ve özellikle korucular bunu artık bir ranta dönüştürmüşler, ticarete dönüştürmüşler. Geçenlerde e, Siirt'te Herekol Dağı'nda korucuların işte kestikleri ağaçları nasıl traktöre bindirdikleri ve askerler gözetiminde satışa çıkardıklarına dair görüntüler çıkmıştı. Az evvel baktığımız görüntüler de Şırnak'tan, e, dikkatinizi de çekmiştir. Bir e, asker, birkaç asker var orada ve bir asker roketle ormanlık alanı e, ateşe e, roket atıyor ve ormanlık alan yanıyor. Yani zaten Şırnak'ta şu anda Gabar'da birçok yerde orman yangınları devam ediyor. Şimdi arkadaşlar bir diğer konu, e, ona da bakalım Zap'ta ve daha sonra bu Amerika'nın e, aldığı karara biraz bakalım. Zap'ta dokuz Ağustos'ta bir eylem olmuştu. Zap'ın batısındaki Girecudi tepesinde ve e, Türkiye tarafı iki gün içerisinde yedi askerin öldüğüne dair bir açıklama yapmıştı. Önce üç asker öldü denildi. Sonra birer birer, yani yirmi dört saat içerisinde dört askerin daha ölümü ilan edildi. Yaralı askerler Gata'da öldü, öldü peş peşe bu şekilde e, açıklamalar yapıldı ve toplamda e, iki günlük bilanço olarak yedi askerin ölümü verildi. Daha sonra H P G Basın İrtibat Merkezi bir açıklama yayınladı ve detaylı bir şekilde hangi gün, hangi saatte, nerede, nasıl olduysa bunları detaylı bir şekilde e, açıkladı ve dedi ki bu eylemler e, süresi boyunca otuz bir asker öldürülmüş. Şimdi e, bu hemen ardından da tabii Mezopotamya Haber Ajansı beş gün içerisinde sadece Hakkari'ye on bir asker cenazesinin getirildiğini doğruladı, teyit etti. Buna ilişkin görüntüleri de yayınladı. Yani ölü ve yaralıların helikopterle nasıl Hakkari'ye getirildiği, işte nasıl ambulanslar tarafından oradan hastanelere götürüldüğüne dair görüntüler Mezopotamya Haber Ajansı'ndan yayınladı. Şimdi tabii e, mesele orada kaç askerin öldüğü değil, mesele e, saklanan, gizlenen savaş e, gerçekleri. Bu konuya dair daha evvel e, özellikle bu konuya dair bir e, YouTube yayını yapmıştık ve o video kanalda duruyor. Ama e, bugün Gerilla T V bir görüntü yayınladı. Şimdi Türk tarafı Ankara'dan, Türk Milli Savunma Bakanlığı'ndan ne denilmişti? Denilmişti ki işte bir e, bilmem şey konuldu orada, sonra yani bir tuzak kuruldu vesaire vesaire, yani bir taciz ateşi denildi. Sonra bir tuzak kuruldu ve e, işte bunun sonucu askerler öldü ve yaralandı şeklinde açıklamalar yapılmıştı. Ama Gerilla T V'nin bugün yayınladığı görüntülerde olayın öyle olmadığını bize net bir şekilde gösteriyor ki görüntüleri buradan size vere, gösteremiyorum çünkü YouTube hemen kaldırıyor ve yayın yasağı koyuyor. İçinde şiddet içerikli sahneler e, olduğu iddiasıyla ki doğru, şiddet e, içerikli, yani basbayağı bir baskın var. Üç gerilla işte orada konumlanan, üstlenen, beklenen e, asker mevzilerine gidiyorlar. Gündüzün ortası, hava açık ve bu gerillalar e, kafa kamerasıyla orada olup bitenleri, her şeyi kayda alıyorlar. Sesler, konuşmalar, işte oradaki bütün çatışma, aksiyon hepsi kayda alınmış ve bugün işte on sekiz Ağustos tarihi itibariyle Gerilla T V tarafından bu yayınlandı. Bir yani gerçek bir e, durum. Tabii bir film sahnesi gibi bir çatışma, bir e, savaş e, anı ve dolayısıyla dediğim gibi girip Twitter'da işte veya e, başka dijital ortamlarda Google'da Gerilla T V, Gire Cudi, on sekiz Ağustos eylem görüntüsü vesaire bu tür anahtarlık kelimelerle ararsanız zaten görüntüleri kendiniz bulup izleyebilirsiniz. Şimdi e, dediğim gibi bunu niye hatırlattım? Çünkü bu görüntüler bize dokuz Ağustos iki bin yirmi üçte Zap'ın batısındaki Gire Cudi tepesinde meydana gelen durumun Ankara'dan söylendiği gibi olmadığı, basbayağı bir gerilla operasyonu olduğu, üç kişilik bir gerilla timinin oradaki askerlere yönelik bir e, girişimde, bir eylemde bulundukları ve olup bitenlere dair işte hepsinin kayda alındığı ve bugün yayınlandığıdır. E, durum budur arkadaşlar. Orada asker görüntüleri, cenaze vesaire bütün ayrıntılar var. Şimdi Gelelim bugün e, başlığa çektiğimiz yayına. A B D bir karar aldı. Ne kararı? Türkiye'nin desteklediği işte çete grupları, paramiliter grupları vesaire vesaire bunlara bir yaptırım kararı aldı. Amerika'nın e, Hazine Bakanlığı şey yaptı. Associated Press e, ajansı bunu e, birkaç saat evvel e, servis etti ve e, A B D Hazine Bakanlığı Yabancı Varlıklar Kontrol Ofisi den-, denilen bir kurum var. Bu kurum işte dünya genelinde çeşitli kişilere, şahsiyetlere, şirketlere, işte devletlere vesaire resmi ve gayri resmi devlet ve devlet dışı e, odaklara yaptırım kararı alıyor ve bu kararı niye aldığına dair de tabii detaylıca açıklamalarda bulunuyor. Şimdi Türkiye'nin desteklediği iki grup, e, iki gruba yaptırım kararı alındı. Hangileridir bu gruplar? Şah Süleyman Şah Tugayı ve Hamza Tümeni. Bu iki grup Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinde, Rojava'da, Suriye'nin genelinde, Afrin'de özellikle desteklediği, birlikte hareket ettiği eğitim gruplardır. Yani doğrudan Türkiye adına orada operasyonlar yapan, saldırılar yapan iki gruptur. Ve bu grupların yöneticilerinden Muhammed Hüseyin El-Casım, Velid Hüseyin El-Casım ve Seyf Polat Abubekir. Bu kişilere de yaptırım uyguladı Amerika Birleşik Devletleri. Şimdi bunlar kimdir? Bunlar işte dediğim gibi iki bin on sekizden itibaren Afrin'de e, işte bütün bu saldırıları yapan, Afrin'deki bütün insanlık dışı uygulamaların sorumlularıdır. Sadece Afrin'de değil, Talabiyet'te, Serekaniye'de, işte Cerablus'ta, bütün buralarda, Bab'da, e, Mare'de, bütün buralarda Türkiye'nin şu anda işgal ettiği bütün bu Suriye'ye ait topraklarda ve Rojava topraklarında Türkiye adına Türk MİT'iyle, Türk askeriyle orada bütün sahada e, ki olup bitenleri yürüten gruplardır. Grupların ismi tekrar ediyorum: Süleyman Şah Tugayı ve Hamza Tümeni. Şimdi Afrin biliyorsunuz on sekiz Mart iki bin on sekiz itibariyle Türkiye ve bu grupların, bahsini ettiğim grupların işgali altında. Afrin'in işgalinden sonra orada üç yüz bin Kürt e, göçertildi, demografik yapı değiştirildi ve İdlib, Hama, Humus, Guta, Lazkiye ve Halep'ten ve benzeri yerlerden dört yüz bin kişi oraya getirilip e, yerleştirildi. Yani bu beş yılda talan, gasp, tecavüz, etnik temizlik, Türkleştirme girişimleri vesaire bütün bunlar zaten yapıldı ki Amerika Birleşik Devletleri bu yaptırım kararında bunları gerekçe gösteriyor. Diyor ki işte bunlar diyor e, haberden e, bakıyorum diyor.
E, Süleyman Şah Tugayı komutanları, e, yani biraz evvel isimlerini söyledim ki bunlar Türkiye'de ticaret de yapıyorlar. E, bunlar ve işte bu gruplar e, Suriye'nin kuzeyinde e, ve e, işte Suriye'nin kuzeyinde diyor e, birçok e, insanlık dışı, yani e, şey taciz, tecavüz, baskı, e, insan kaçırma, aile üyelerini kaçırarak fidye isteme, haraç toplama ve benzeri durumlardan dolayı diyor yaptırım kararı alınmış. Şimdi bunlardan birisi e, neydi ismi? Şimdi ismini hemen e, size söyleyeyim. Abubekir, e, Seyf Abubekir. Bu yani bu Türkiye'nin Fırat Kalkanı dediği operasyonlarda yer alan e, birisi ve bu kişinin Seyf Polat Abubekir, bu kişinin İstanbul'da bir de şey var. E, hemen ekrana da getirebilirim. Bu kişinin İstanbul'da otogalerisi var. Adresi bile var. Bak, Alasafir Otogaleri. Google Map'a girip gördüğünüzde adresini de bulabilirsiniz İstanbul Bağcılar'da. Şimdi bu kişi kimdir? Bakın bu kişi burada bir görüntüsü var. Bu görüntü daha evvel yayınlandı. Şudur. Bu nerede? Bu daha evvel işte bir IŞİD e, şeyinde e, IŞİD operasyon saldırısında IŞİD adına bildiri okuyan kişi. Yani Cerablus'ta IŞİD orayı işgal ettiğinde bu kişi IŞİD idi. iki bin on üç on dörtte bütün Halep'in kuzeyinde Şehba'da bütün katliamları yapan kişi. Daha sonra El Nusra'ya geçti. Daha sonra Sultan Murat, daha sonra bilmem e, Fırat Kalkanı komutanı olarak e, karşımıza çıktı. Ve burada bakın bütün bütün bak bu, bir de burada mesela bu Türkiye ile birlikte operasyon yaptıklarına dair bir e, görüntü. Şu ilk görüntü IŞİD'in e, bir köye e, de bildiri, IŞİD adına bir köyde bildiri okuyor. Ve bunun bütün görüntüleri arkadaşlar bakın bu, burada da bir El Nusra adına bir şey okuyor, bir bildiri okuyor. E, bu da işte e, işgal edilen Cerablus. Sonra Afrin'de burada da aynı kişi. Aynı kişi. Yani bir bakıyorsun IŞİD'li, bir bakıyorsun El Nusralı, bir bakıyorsun Hamza Tümeni, bir bakıyorsun Fırat Kalkanı komutanı ve şu anda İstanbul Bağcılar'da da bir otogalerisi var ve Amerika'nın Hazine Bakanlığı zaten bütün bunları detaylı bir şekilde kendi kararında açıklıyor. Şimdi tabii bu kişi aynı zamanda Amerika'nın daha evvel Türkiye ile birlikte yürüttüğü Eğit Donat projesi kapsamında da Amerika tarafından da bizzat eğitilmiş. Sonra işe, işte IŞİD'e katılınca Amerika ile ilişkisi kesilmiş biridir. Bu parantezi de hemen hatırlatmak e, gerekiyor. Şimdi Bugün tabii e, bir e, buna ilişkin e, Rojava'dan da bir açıklama geldi. E, Rojava Dış İlişkiler e, Komitesi Başkanı Bedran Çiyakurd bir açıklama yaptı. Bu kararı önemli gördüklerini ama e, bu kararı e, yani uluslararası bu kararın yetersiz olduğunu, uluslararası bir e, komitenin kurulması ve işlenen bütün suçların aslında kayıt altına alınması yönünde de bir çağrı yaptı Amerika'ya ve işte diğer ilgili güçlere. Şimdi arkadaşlar durum budur özetle. Yani birçok şey söylenebilir fakat burada şu şöyle bir soru da soruyor, e, akla geliyor. Sormak gerekiyor. Şimdi Amerika bunların kim olduğunu bilmiyorum. Yani dolayısıyla tacizden, tecavüzden, yağmadan, gasptan, işkenceden, insan kaçırmadan, uyuşturucudan dolayı yaptırım kararı aldığı kişiler şu anda Afrin'i, Tel Abyad'ı, Girespi, Cerablus'u, Mare'yi, Azaz'ı, e, Bab'ı işgal eden kişiler veya gruplar. Ve dolayısıyla bu şu demek oluyor. Bu kişiler Türkiye, zaten Türkiye'de de ticaret yaptıklarını Amerika'nın kendi söylüyor. Şimdi dolayısıyla burada bir terör durumu olduğunu, yani terör saldırıları olduğunu Amerika bir şekilde dolaylı olarak doğrulanmış, kabul etmiş olur. Amerika şu anda Afrin'i ve bu diğer yerleri bir işgal olarak henüz görmüyor resmiyete. Fakat bu işgali sürdüren kişileri e, uyuşturucudan, yağmadan, taladan, ter, şeyden, insan kaçırmadan, insan öldürmeden yaptırım uyguluyor. Arada bir şey var tabii, bir paradoks var. Bu karar önemli ama yetersiz. Yani Amerika sanki şimdiye kadar bunları bilmiyormuş gibi yaparak, yeni tespit edermiş gibi yaparak aslında e, işte bu kişileri e, listeye alıyor. Fakat bu işgal durumuna karşı tümden ses çıkarmıyor veya onaylıyor. Dolayısıyla bu da bize şunu gösteriyor. İşte oradaki işgal durumunu çok daha fazla dünya gündemine taşımayı ve e, yani medyada işlemeyi, dünya gündemine taşımayı ama aynı zamanda bu işgal durumunun Türkiye kadar Amerika ve Rusya'nın da sorumlu olduğunu da tekrar hatırlamayı gerektiriyor. Bunu bugün konuşmak istedik. Yani şöyle bir durum da olmasın. Amerika sanki buna, yani bu kararı küçümsememekle birlikte sanki Amerika çok bir, bu, bu insanlık dışı suçlarına karşı çok büyük bir şey de yapmış. Yani çok büyük bir tavır da koymuş gibi algılamamak gerekiyor. Amerika'ya şunu sormak gerekiyor. Şimdiye kadar bunları bildiğiniz halde niye ses çıkamıyorsunuz? Ve bütün bu yaptırım uyguladığınız e, bu kişilerin, bu grupların şu anda kontrol ettikleri, işgal ettikleri yerleri e, niye işgal olarak görmüyorsunuz şeklinde Amerika'ya da bunu sormak gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.